Tamamdır bakalım, denizde giymek için mayolarımı da aldım. Şöyle gardırobumda unuttuğum başka bir şey var mı? Yok yok. Ha, Burak arıyor. Alo efendim Burak.
Ne yapıyorsun bakalım Gökçe?
İyi, ne yapayım, öyle denize gidecektik yani. Onun için çantamı hazırlıyorum. Unutmadın değil mi, Gürol'u aldatma şakası yapacağız. Sen benim sevgilimmişsin gibi yapacaksın.
Ha evet evet ben de o yüzden aramıştım seni. Ne zaman gideceğiz denize?
Tamamdır, ben şimdi çantamı alıp Gürol'a söyleyip çıkacağım. Gürol'un şüphelenmesini sağlayacağım beni takip etmesi için. Sonra denizde buluşalım, tamam mı?
Tamamdır bakalım. Hadi bekliyorum ben seni o zaman. Denize geçiyorum ben.
Tamamdır. Teşekkürler. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Ah, tamamdır. Ah, arkadaşlar sizler de mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Ee, biliyorsunuz ki ben bugün arkadaşlar Gürol'u çok fena trolleyeceğim. Sanki sevgilim varmış, onu aldatıyormuşum gibi şaka yapacağım. Hadi bakalım o zaman bu videoyu sonuna kadar hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Bu arada yorumlara eğer isimlerinizi yazarsanız bir sonraki videoda isimlerinizi okurum arkadaşlar. Hadi o zaman gidelim, şöyle çantamı alalım. Sonra da Gürol'u şüphelendirmeye gidiyorum. Şöyle Gürol, Gürol, ne yapıyorsun bakalım?
Ne yapalım? Tombiş'le birlikte ağrı balını yiyoruz.
Ee, ağrı balonu iyi, afiyet olsun. Şey, ben denize gideceğim arkadaşımla, haberin olsun.
Aa, biz de gelelim.
Evet evet Gökçe bize girelim ya.
Aa, yok. Siz gelemezsiniz.
Evet Gökçe.
Ben arkadaşımla date'e çıkacağım, tamam mı?
Ya ne date'ine ya? Kim o arkadaşın senin?
Ee, şey e, sen tanımıyorsun Gürol. Hadi benim artık çıkmam lazım. Geç kaldım.
Ya kim kim adı ne?
Ee, şey e, neydi adı? Buse, Buse adı yani. Burak değil, Buse.
Yalan atıyor ne yalan atıyor Gökçe amca bu baksana bir, bir şey derken yani iki iki bir kelimeyi getiremiyor.
Hiç de bile git başımdan Tombiş, beni uğraştırmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Allah Allah.
Ha. Bakayım şöyle camdan bakıyorlar. Evet arkadaşlar, şüphendiler. Hadi bakalım o zaman hep birlikte denize gidelim. Kesin peşimden gelir onlar benim. İşte denize doğru geldim. Burak nerede acaba? Ah, işte orada beni bekliyor. Burak, Burak gel geldim.
Oo Gökçe hoş geldin bakalım.
Hoş buldum. Öncelikle beni kırmayıp Gürol'u trollememe yardım ettiğin için çok teşekkür ederim canım arkadaşım.
Önemli önemli. E, peki Gürollar nerede?
Ee, bilmiyorum.
Göremedim onları.
Umarım gelmişlerdir. Şöyle bir bakayım. Ah, evet arkamdalar galiba. Evet evet işte oradalar.
Aa, ben de gördüm, ben de gördüm onu, ben de gördüm.
Burak, görüyor musun? Ah, nereye doğru gidecekler acaba?
<laughs> Nasıl da bakıyorlar.
Şöyle şuraya doğru geliyorlar. Ah, evet e, şey sen bana aşkım canım cicim falan de işte, tamam mı? Sanki sevgiliymişiz gibi yapacağız. Şurada şu an karşımda beni izliyorlar. Sakın çaktırma.
Tamam tamam sen merak etme, o iş bende Gökçe.
Tamamdır o zaman.
<laughs>
Ee, şey ya Burak aşkım benim, seni çok özledim canım. Evden nasıl çıktığımı bir bilsen, Gürol'a yalan söylemek zorunda kaldım.
Ay vallahi zaten Gürol'a iyi ki yalan söylemişsin aşkım benim. Merak etme yakında yalan söylemene bile gerek kalmayacak.
Evet canım ya.
Çünkü evleneceğiz öyle değil mi?
Ya zaten evleneceğiz. Gürol'dan bir boşanayım vallahi. İlk seninle evleneceğim. Aa, şu an o kadar sinir oluyorlar ki devam et devam et. Arkadaşlar şunların tipine bakın.
Ya şey diyeceğim aşkım ya merak etme zaten. Gerçi Gürol öğrense de bir şey olmaz. Şu kaslarıma baksana bir.
Bakayım şöyle kaslarına.
<laughs> Bu kasları yapmak benim on beş yıl sürdü. Dokun bakayım kaslarıma.
Vay be, şöyle bir dokunayım. Gerçekten inanılmaz kaslısın. Gürol'a bak bir de yağ birikintisi yani Tombiş'le birlikte. <laughs>
<laughs> Evet yani Tombiş. Poposu kocaman.
Dur dur şunları bir dinleyeyim, şunları bir dinleyeyim.
<laughs>
Neler diyorlar acaba, bir bakayım şöyle.
Bu ne? Gökçe abla bana ne diyor Gökçe amca ya? Ne diyor bana ya bu?
Tombiş üzülme üzülme Tombiş ya. Bana dedi ya bir İngiliz dedi bana ya. <laughs> Çok sinirlendim. Vallahi çok sinirlendim.
Ya kıyamam, çok kızdılar.
Bunu var ya ağzını bunu kısacağım şimdi ben bu herifini. Ağzını bunu kıyayım oğlum ya.
Ya tam Tombiş dur ya bir dinleyelim bakalım ne diyorlar ya.
Ya Tombiş çok üzüldü öyle dedik diye ya. Çok da tatlı aslında. Neyse neyse e, Burak'cığım. Yani seni çok sevdiğimi sakın unutma, tamam mı? Gürol'dan bir boşanayım. Direkt seninle evlenmek istiyorum yani.
Ama seninle bir e, şartım olacak.
Çok güzel düğün yaparız.
Evlenme şartım olacak ama tabii kabul edersen evleniriz.
Şart mı? Ee, tamam ne istersen yaparım senin için Burak, sana bu dünyalarda en çok ben seviyorum.
Öyle hemen evlenemeyiz. Ee, şöyle Gürol'la Tombiş'i evden atacaksın. Tombiş çöplükte yaşayacak.
Ee, Tombiş çöplükte mi yaşayacak?
<laughs>
Tombiş arkanda, arkana kaka koyuyor, sakın çaktırma, tamam mı?
Bu koku ne? <laughs> Kusacağım.
Aa, ben de bilmiyorum. Aynı Tombiş'in kakası gibi kokuyor gerçekten. Çok çirkin kokuyor. Tombiş biliyor musun? Kaç yaşına geldi hala kakasını yere yapan bir çocuk yani Burak.
İşte o yüzden diyorum ya yani. E, Tombiş bir yanımda kaka falan yapar. Vallahi ününü sıkarım. Atarım onu.
Evet evet Allah yani onu zaten direkt dışarı atacağım.
<laughs>
Kimsin lan? Sen kimsin lan?
Aa, Gürol'u da dışarı atacağım. Aa, bakayım.
Sen kimsin lan Tombiş'i? Sen kimsin lan Tombiş'in boğazını sıkıyorsun?
Gökçe amca tutma beni. Vallahi tutma beni. Ben bu ipi tutacağım.
Tombiş dur dur sakinmiş.
Oo, çok sinirliler, çok sinirliler. Neyse neyse hadi gel biz denizde yüzmeye gidelim Burak, tamam mı? Hadi Burak'cığım, tamam mı? Artık biz seninle denizde yüzmeye gidelim baş başa. Hmm, denize de bayılırım.
Yuvalara kadar yüzer misin aşkım benimle?
Tabii ki yüzerim. Hmm, şöyle yüzelim bakalım. Burak ya gerçekten de su çok güzel. Aa, senin kasların gibi aynı, çok güzeller. Aa, şunlara bakayım. Aa, çıldırıyorlar, görüyor musun?
<laughs> Sinirleniyorlar mı?
Çıldırıyorlar. Aa, evet evet ben görebiliyorum.
Sinirleniyorlar mı? Aa, buraya giriyorlar Gökçe.
Aa, tamam tamam sakın çaktırma. Ee, canım ya seni çok seviyorum biliyorsun değil mi Burak'cığım? Yani sen benim için bu hayattaki en değerli şeylerden bir tanesisin.
Ay aşkım ya. Sen de benim öylesin ya.
Bu arada denizde bile çok yakışıklısın.
Tombiş.
Gürol denize girince gebeş kaplumbağaya benziyor yani. Aynı gebeş kaplumbağa gibi oluyor.
Aa, ne diyor ya bu Tombiş? Tombiş bak şimdi ne yap biliyor musun? Sen git şu nedir adı Hasan mıdır Görkem Mehmet Can neyse işte kötü onun ayağını ısır Tombiş, tamam mı?
Tamam. Ayağını koparacağım onu köpek balığı gibi.
Aralarında bir şey konuşuyorlar Burak ama bir türlü duymayı beceremiyorum.
Hadi git.
Mesafe çok uzun.
Dım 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 dım.
Ha, sana doğru geliyor, sana doğru geliyor Tombiş.
Aa, ayağımı ısırdı.
Ah, ah, Tombiş ısırdı galiba, Tombiş ısırdı. Ay Burak Kusura bakma lütfen yani.
Aa, Ayağım koptu galiba.
Aa, Burak iyi misin? Çıkalım mı? Çok mu kötü durumdasın?
Aa, çok kötü acıdı ayağım. Baş parmağım koptu galiba.
Ay Burak ya. Ya nasıl böyle bir şey yaptılar? İnanmıyorum. Normalde öyle şeyler yapmazlardı. Çok sinirlendirirler herhalde.
Aa, çok... Aa, aa, üf, üf, ayağım kanıyor galiba.
Üf. Ee, tamam tamam Burak'cığım, ben şimdi suyun altına girip senin ayağına bakacağım. Sen benim için çok değerlisin. Aa, Gürol da geliyor, Gürol da geliyor.
Aa, aa,
Ne yapıyor bu böyle ya? Aa, aşağı bir sürü balıklar koyuyor. İnanmıyorum, şuna bak ya, sırf huzurumuzu bozmak için yapıyor kıskanç.
aa, ben, ben, bunlar normal balık değil, ısıran balık.
Oh. Şuna, şuna bir bakayım, şuna. Şuna bak ya, gerçekten de her yere balık koymuş. Hemen sudan çıkmamız gerekiyor Burak, tamam mı? Çok tehlikeli burası şu an.
Evet evet, o balıklar ısırıyor, ısırıyor balıklar.
Heh, tamam. Hemen gel arkamdan, hemen gel. Ben size gününü gösteririm. Şöyle gidelim bakalım, hadi çıkalım Burak, gel arkamdan. Burak ayağın hala acıyor mu? Gerçekten kusura bakma arkadaşım ya.
Oh, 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 çok kötü gerçekten.
Bilseydim yapmazdım. Üf üf.
Aa, geldiler geldiler, arkadaşın da mı, arkadaşın da mı?
Aa, tamam tamam tamam. Ee, canım ya, canım sevgilim benim.
Aşkım ya. Herhalde e, köpek balığı ısırdı ayağım ama yani <laughs> ha, biliyorsun yani benim canım acımaz öyle kolay kolay.
Tabii ki biliyorum yani, köpek balığı ısırmıştır. Pis köpek balıkları gerçekten. Pis onların hepsi. Hmm.
Aynen öyle.
Neyse neyse.
Köpeğe benziyor zaten köpek balıkları. Aynı Gürol, köpek Gürol.
Aa!
<laughs>
<laughs> Köpek Gürol gibi, evet gerçekten de öyle. Neyse şöyle gidelim bakalım, oturalım. <coughs> Bu koku da ne?
E, osuruk kokusu nereden geliyor ya?
O gaz bombası attılar sanırım. Çok kötü kokuyor, çok kötü kokuyor.
<laughs>
Huzurumuzu kaçırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Neyse nefesini tut, nefesini tut. Çok sinirlendiler herhalde.
Bayılacağım Gökçe. Gökçe bayılacağım gerçekten.
Tamam bırak, azıcık daha dayan, azıcık daha dayan. Bu koku da ne ya?
Bayılacağım.
Aynı Tombiş'in osuruğu gibi kokuyor. Gerçekten de çok çirkin kokuyor. Tombiş de aynen böyle osuruyor Burak'cığım vallahi ya. Ha? Ha?
Hop!
Ha?
Döverim lan, hayırdır oğlum?
Ya ne yapıyorsun?
Sen kimsin lan, sen kimsin?
Ne yapıyorsun sen? Çekilin dedim.
Adını ne söyle bakayım.
Ya uzak durun Burak'tan, duydunuz mu? Sizin burada ne işiniz var?
Sus git Gökçe, kafana şimdi vururum bu sopayı. Vururum.
Bu ne hayırdır oğlum sana? Sen bakayım Gökçe abla sen ne söylüyorsun Allah aşkına?
Ya çekil dedim, çekil dedim, çekil dedim.
Aa, yardım et Gökçe. Kafam vuruyor bu sopayı.
Allah Allah, oturun karşıma, sizinle bir şey konuşmam gerekiyor benim artık, tamam mı? Geçin bakalım yanıma şöyle. Ee, Gürolcum, Tombiş'cim, hayır dalga geçmiyorum.
Dalga mı geçiyorsun?
Ee, Tombiş yeme, bırak yemeklerimizi. Onlar Burak'la bizim yemeklerimiz. Şey diyecektim size. Ben artık sizi istemiyorum yanımda, tamam mı?
Hı.
Zaten oradaki ev de benim. Ha, ya Tombiş bir dinle dedim sana, tamam mı? Ya, tükürüp durmasana, tükürme çocuğa.
Hı.
Oo, kafamı balgam attı.
Ay, iğrenç Burak, benden biraz uzak dur valla. Şey diyecektim. Ben Burak'la artık evlenmeyi düşünüyorum. Gürol senden de boşanmak istiyorum. E, ayrıca e, Burak'ın da tombişi varmış. Biz o tombişi alacağız. Bu tombişi istemiyoruz.
Ne? Ne?
Ha? Ya durun, vurmayın, vurmayın Burak.
Al lan al lan sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
Ya vurmayın dedim Burak, vurmayın dedim, tamam mı?
Al sana.
Gidin, istemiyorum sizi.
Oh, al şunları Gökçe.
Ha, istemiyorum sizi, ne yapayım yani, başka çarem yok. Kusura bakmayın, tamam mı?
Ya Gökçe hani sabah beraberdik, hani ne oldu?
Ee, geçti.
Gökçe donmuş kafama kaka yapıyor.
Ya yeter, rahat bırakın Burak kaka atıp durmasana Tombiş Burak. Allah Allah ya. Uzak durun bizden. Biz sizi istemiyoruz.
Ha, iyi tamam o zaman. İstemezseniz istemeyin. Tombiş.
Biz de o zaman seni istemiyoruz Gökçe abla. Duydun mu?
Ee, istemezseniz istemeyin. Ben Burak'la huzurlu mutlu bir şekilde yaşayacağım. Gidin başımdan. Ha? Ya nasıl da ağlıyor, kıyamam. Ee, Burak.
Ağlama be ağlama ya. Sen nasıl bir insansın valla. Sana ben yeni manita bulacağım. Hadi gel.
Ha? Yeni manita mı? Ee, Burak hadi hadi şakamızı açıklayalım. Zaten çok üzüldüler. Gürol, Tombiş buraya gelin.
<laughs>
Şakaydı şakaydı.
Gökçe bizi istemiyor artık Tombiş.
Ya saçmalama, benim sizden başka kimim var? Burak benim ilkokuldan çok yakın bir arkadaşım. Sizi trolledik hatta. İnanmıyorsan arkadaşlarımıza sor. Baştan beri trollendin, trollendin.
Nasıl yani? Sen, sen bizi trolledin mi?
Tabii ki de trolledim.
Yalan atıyor, yalan atıyor.
Hmm, yalan atmadım, yorumlarda yazarlar Tombiş. Ama şey konusunda yalan atmıyordum. Ee, şey onun gerçekten tombişi varmış. Seni atacağız, o tombişi alacağız, tamam mı? <laughs> Ya dur Tombiş dur ya, şaka yaptım. Benim senden başka tombişim olabilir mi? Şuna bak, göbüşün bile çok tatlı senin. Dünyanın en tatlı göbüşü sen de biliyorsun.
O ne tatlı mı ne gerçekten?
Evet gerçekten de çok tatlı Tombiş. Hadi hadi sizi Burak'la tanıştırayım. Güzelce denizde yüzüp yemeklerimizi yiyelim. Sabahtan beri size troll yaptık.
Ben istemiyorum öyle konuşmak.
Ya gerçekten de çok iyi birisi.
Evet ben de istemiyorum.
Ayrıca onun da sevgilisi var. O da benim çok yakın arkadaşım. Hadi gelin bakalım tanışın. Burak'ı çok seveceksiniz.
İyi tamam.
Ama Tombiş şu kakalarını toplaman lazım. Burak tanış sevgilimle, işte dediğim gibi bu benim eşim.
Merhaba Gürol, seni nasıl trolledik ama?
Ee, şimdi trolü göstereyim mi sana? Kafana vurayım mı sopayı?
Hayır hayır ya dur, troll yaptık dedim. Çek şu sopayı elinden.
Aa,
<laughs> Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Sanırım ne yaparsam yapayım Burak'ı çok sevmeyecekler ama olsun. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi biliyorsunuz ki arkadaşlar, eğer ki videomun altına en çok ismini yazan arkadaşlarımın bir sonraki videomda ismini okuyacağım. Bu arada arkadaşlar hiç merak etmeyin gerçekten. Artık en kısa zamanda yüzümü, gerçek yüzümü sizlere göstereceğimden hiç şüpheniz olmasın. Sizlere doğruyu söylüyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ha, kanalımıza abone olup ailemize katılmayı da sakın unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.